Selamlar gizem ve korku severler, kanalıma hoş geldiniz. Bu akşam sizi koltuklarınıza çivileyecek, geceleri aynalara bakmaya korkacağınız bir hikayeye davet ediyorum. Hazırsanız, ışıkları kapatalım ve Aynadaki Kadın'ın tüyler ürperten öyküsüne dalalım. Her şey, üniversite öğrencisi Elif'in, şehrin tozlu sokaklarından birinde, unutulmuş bir antika dükkanına girmesiyle başladı. Elif, eski eşyaların arasında gezinmeyi, onların sakladığı hikayeleri hayal etmeyi severdi. İşte o gün, dükkanın en kuytu köşesinde, üzeri kadife bir örtüyle kapatılmış o aynayı gördü. Oymalı, kararmış ahşap çerçevesi ve zamanın donuklaştırdığı camıyla adeta onu çağırıyordu. Sahibi, yaşlı bir adamdı. Aynanın çok eski olduğunu, nesillerdir ailesinde bulunduğunu ama artık ona bakacak kimsenin kalmadığını mırıldandı. Elif, aynanın melankolik havasına kapılıp pazarlık bile yapmadan onu satın aldı ve yeni kiraladığı küçük dairesine getirdi. Aynayı yatak odasında, tam yatağının karşısındaki duvara astı. Odanın havasını anında değiştirmişti. Artık odası daha gizemli, daha karakterli görünüyordu. O gece yatağına uzandığında, yorgunluktan gözleri kapanmak üzereyken aynadaki yansımasına son bir kez baktı. Her şey normaldi. Kendi yorgun yüzü ona bakıyordu. Ancak gariplikler birkaç gece sonra başladı. Uykusunun en derin olduğu bir saatte, nedensiz bir huzursuzlukla uyandı. Gözlerini araladığında, odanın alacakaranlığında aynaya baktı. Bir anlığına, yansımasının kendisine ait olmadığını sandı. Gözlerini ovuşturup tekrar baktı. Evet, oradaydı, kendi yansımasıydı. Herhalde kötü bir rüya gördüm, diye düşündü ve tekrar uykuya daldı. Ertesi gece, aynı saatte yine uyandı. Ama bu sefer bir rüya değildi. Aynada, kendi yansımasının arkasında, belli belirsiz bir silüet daha vardı. Sanki birisi omzunun üzerinden bakıyordu. Kalbi hızla çarpmaya başladı. Işığı açmak için komodine uzandı ama korkudan eli düğmeyi bulamadı. Gözlerini kırpmadan aynaya bakıyordu. O silüet, uzun siyah saçlı, solgun yüzlü bir kadına aitti. Yüzünde tarifsiz bir keder vardı. Elif çığlık atmak istedi ama sesi çıkmadı. Gözlerini kapattı ve açtığında, aynada sadece kendi korkmuş yüzü vardı. Bu olaydan sonra Elif'in geceleri kabusa döndü. Artık uyumaktan korkuyordu. Her gece uyandığında, aynadaki kadın oradaydı. Ve her gece, bir öncekinden biraz daha net, biraz daha yakındı. İlk başlarda sadece bir silüetken, şimdi yüzündeki hüzünlü ifadeyi, koyu renk gözlerindeki boşluğu seçebiliyordu. Sanki camın diğer tarafından ona yalvarırcasına bakıyordu. Elif, aynayı bir örtüyle kapatmayı denedi. Ama ne zaman örtse, odanın içinde açıklayamadığı fısıltılar, soğuk rüzgar esintileri hissediyordu. Dayanamayıp örtüyü kaldırdığında ise kadını eskisinden daha da öfkeli bir ifadeyle kendine bakarken buluyordu. Arkadaşlarına durumu anlatmaya çalıştı ama kimse ona inanmadı. Yorgun olduğunu, derslerin onu strese soktuğunu söylediler. Elif yalnız kalmıştı. Çaresizlik içinde aynayı aldığı dükkana geri gitmeye karar verdi.
Belki yaşlı adam bir şeyler biliyordur diye umuyordu. Ancak dükkana vardığında kapısında kiralık ilanıyla karşılaştı. Komşu esnafa sorduğunda, dükkan sahibinin bir hafta önce vefat ettiğini öğrendi. Dünya başına yıkılmıştı. Artık bu lanetli aynayla baş başaydı. O gece, korkularıyla yüzleşmeye karar verdi. Yatağına oturdu ve gözünü kırpmadan aynaya baktı. Tam gece yarısı, kadın yine belirdi. Bu sefer o kadar yakındı ki, sanki camın hemen arkasındaydı. Yüzü artık tamamen netti. Solgun teni, çatlamış dudakları ve gözlerinden akan tek bir damla yaş. Elif, korkusuna rağmen fısıldadı. "Ne istiyorsun benden? Kimsin sen?" Kadının dudakları yavaşça aralandı ama ses çıkmadı. Sadece bakışlarındaki acı daha da derinleşti. Sonra beklenmedik bir şey oldu. Kadın, elini yavaşça kaldırdı ve sanki camdan yapılmış bir duvara dokunur gibi avucunu aynanın yüzeyine bastırdı. Tam o anda, aynanın yüzeyi bir su birikintisi gibi dalgalandı. Elif nefesini tutmuş, olanları izliyordu. Kadının eli, yavaşça, sanki yoğun bir sisten geçer gibi aynadan dışarı doğru çıkmaya başladı. Oda buz kesmişti. Elif'in kanı damarlarında donmuştu. Parmağının ucundan başlayarak o solgun, soğuk el, gerçek dünyaya uzanıyordu. Kadının yüzünde artık hüzün değil, tuhaf, çarpık bir gülümseme vardı. Sanki yıllardır beklediği an gelmişti. Elif, donakaldığı yerden fırlayıp odadan kaçmak için hareketlendi ama artık çok geçti. Aynadan çıkan el, onu bileğinden yakaladı. O dokunuş, ölümün soğukluğu gibiydi. Kadın, diğer kolunu da kullanarak kendini aynadan dışarı çekmeye başladı. Kumaş hışırtısına benzer bir sesle, uzun, siyah elbisesiyle odanın zeminine indi. Artık tamamen Elif'in dünyasındaydı. Uzun siyah saçları yüzünü kapatıyordu. Yavaşça başını kaldırdı. Gözleri artık boş değil, karanlık bir zaferle parlıyordu. Elif'in bileğini sıkan parmakları demir gibiydi. "Yıllardır bekliyordum," diye fısıldadı kadın. Sesi, mezardan gelen bir yankı gibiydi. "Birinin beni fark etmesini, benimle konuşmasını. Şimdi sıra sende." Kadın, Elif'i yavaşça aynaya doğru çekmeye başladı. Elif çırpınıyor, bağırıyor ama gücü kadınınkine yetmiyordu. Aynanın yüzeyi hala su gibi dalgalanıyordu. Kadın, Elif'i aynanın içine doğru iterken, "Artık burası senin evin," dedi. Elif'in yüzü aynanın soğuk yüzeyine değdiğinde, bir anlık bir dirençten sonra içeri çekildiğini hissetti. Vücudu sanki bir girdaba kapılmış gibi dönüyordu. Son gördüğü şey, artık kendi odasında, yatağının karşısında duran ve kendi bedenine benzemeye başlayan o kadının zafer dolu gülümsemesiydi. Ertesi sabah, güneş odayı aydınlattığında, yatakta Elif uyandı. Ama o artık bildiğimiz Elif değildi. Aynaya baktı ve gülümsedi. Yansıması, kendi yansımasıydı. Yıllar süren esaretten sonra, nihayet özgürdü. Dışarıda onu bekleyen yeni bir hayat vardı.
Peki ya gerçek Elif? O artık aynanın içindeki yeni mahkumdu. Her gece, aynadan bakan bir sonraki kurbanını, onu oradan çıkaracak kişiyi bekleyecekti. Tıpkı kendinden önceki gibi, sonsuza dek. Hikayemizin sonuna geldik. Umarım bu ürkütücü yolculuktan keyif almışsınızdır. Bu gece aynalara bakarken iki kere düşünün, kim bilir camın diğer tarafında sizi ne bekliyor? Bu tür hikayeleri seviyorsanız kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Yorumlarda hikaye hakkındaki düşüncelerinizi merakla bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.